üzerine mi indirirsiniz?
Cengiz Han'ın kudretli ordusu
Yaptığınız kalleşliğin hesabını sormaya geldim. Sinirlerde sallayamadığınız kılıcı masumların üzerine mi indirirsiniz? Türkmenlerin sağ salim Selçuklu topraklarına dönmesinin mesuliyeti sizdeydi. Hepsini katlettiniz. Anlaşmayı bozduğunuz belli olmasın diye kendi askerlerinizi dahi öldürdünüz. Bu kalleşliği sizin yaptığınızı bilirim. Kıyamda kimin parmağı var ise teslim edin. Aksi halde ben alırım. Yüce Allah'a hamdolsun ki döktüğünüz her mazlum kanını size misliyle ödeteceğim. Ben avucunda kanla doğan Oğuz'un aslı, Selçuk'un nesli, Çağrı Beyoğlu, Muhammed Alparslan.